Suikasti yapan alçak kaçtı hünkârım. O melun ne yazık ki bostancılardan biriymiş.
Etrafımı hainler sarmış kuyucu.
İşte bu yüzden payitahta geri dönmeliyiz. Zira bu saldırının arkasında her kim varsa gözü tahtınızda.
Gözlerini oyacağım hepsinin. Derhal hazırlık yap, payitahta döneceğiz.
Emredersiniz hünkârım.
Murat Paşa. Derviş nasıl?
Elimizden geleni yaptık hünkârım. Bekleyeceğiz.
Ne lazımsa yapın. Kurtarın onu. Derviş.
Hünkârım.
Daha kaç kere kurtaracaksın hayatımı?
Anlaşılan, anlaşılan bu son. Hünkârım. Canım yolunuza feda olsun.
Bu son değil Derviş. Bu son değil. Kendim bildim bileli hep yanımdaydın Derviş. Bundan sonra da hep yanımda olacaksın. Hiçbir yere gidemezsin. Yoldaşım oldun. Sırdaşım oldun. Ölmek yok. Ölmek yok.
Merak etmeyin hünkârım. İyi olacak.
Hünkârım, canınıza kasteden hain ölü bulunmuş.
Sağ bulunsa şaşardım. Geminiz hazırlanmıştır. Bir an evvel çıkmamız lazım.
Gemi mi?
Payitahta dönüyoruz Nasuh. Ordunun başında sen kalacaksın. Murat Paşa ile gideceğiz. Hızlı hareket etmemiz lazım.
Ee, ya Derviş Paşa?
Bizimle gelecek. Onu bu halde burada bırakamam.
Yarası derin. Lakin siz böyle üzerine titredikten sonra muhakkak iyileşecektir.
Derviş şu kısa ömrümün en yakın şahididir paşam. Üzüntümde de sevincimde de hep yanımdaydı. Kılıç tutmayı ondan öğrendim ben. Dövüşmeyi, şiiri, musikiyi, sanatı. Bil ki Murat Paşa, hünkâr babamla dahi bu kadar yakın değildim ben. Ne vakit varırız payitahta?
Az kaldı hünkârım. Rüzgar bizden yana.
Söyle küreklere de asılsınlar. Daha hızlı gidelim.